Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere az ölçülü içli köfte tarifi hazırladım. Vermiş olduğum bu ölçülerden sadece on tane içli köfte çıkıyor. Özellikle ilk defa içli köfte yapacak olanlar bu tarifi izlemeden yapmasınlar. Buyurun yapımına geçelim. İçli köftenin yapımına iç harcını hazırlamakla başlayalım. İç harcı için uygun bir tavaya yarım çay bardağı sıvı yağ ve yüz elli gram kıymayı alıp kıymayı güzelce kavuruyorum. Kıymayı üç dört dakika boyunca kavurdum. Şimdi içerisine iki adet küçük küçük doğramış olduğum kuru soğanları ekliyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Soğanları ekledikten sonra orta ateşte yedi sekiz dakika boyunca ara ara karıştırarak kavuralım. Soğanlar iyice yumuşasın. beş dakika kadar soğanları kavurdum. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum ve iki üç dakika daha kavurmaya devam ediyorum. Daha sonra içerisine salça ve baharatları ilave edeceğiz. Kıyma ve soğan güzelce kavruldu. Bu kıvama gelmesi lazım. Şimdi içerisine bir çay kaşığı domates salçası ve bir çay kaşığı da biber salçasını ekleyip salçanın kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ediyorum. Salçayla beraber güzelce kavurduktan sonra şimdi içerisine çok az kimyon, çok az karabiber, pul biber ve tuz ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Baharat ve tuz miktarını damak tadınıza göre arttırıp azaltabilirsiniz. Ben açıklamalar kısmına miktarlarını yazacağım. Şimdi de içerisine ince ince kıyılmış beş altı dal maydanoz ekliyorum ve karıştırıyorum. Son olarak da içerisine iki yemek kaşığı kadar, e, iri çekilmiş ceviz ekledim. Ceviz tamamen tercihe bağlı. Seviyorsanız ekleyin, sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Cevizleri eklediğim zaman ocağı zaten kapatmıştım. E, cevizleri ekleyip güzelce karıştırdıktan sonra artık iç harcımız hazır. Hiç beklemeden hemen küçük bir, e, başka tepsiye aktarıyorum ve soğumasını bekliyorum. İç harcımızın iyice soğumuş olması gerekiyor. Dilerseniz iç harcınızı bir gece öncesinden de hazırlayıp buzdolabında bekletebilirsiniz. Buzdolabında beklerken mutlaka üzerini sıkıca kapatın, hava almasın. İç harcımızı hazırladıktan sonra hemen hamuru için bulgurumuzu ıslatmaya başlayalım. Hamuru için uygun bir kabın içerisine bir çay bardağı ince bulgur, çiğ köftelik bulgur, bir çay bardağı irmik ve yarım çay kaşığı tuzu alıyorum. Öncesinde güzelce karıştırıyorum. Sonra içerisine bir çay bardağı çeşmeden aldığım suyu kullanıyorum. Kesinlikle kaynar su kullanmayalım. Suyu ekleyip güzelce karıştırıyorum ve üzerini kapatıp bir on dakika kadar demliyorum.
Ee, iyice demlenip suyunu çektikten sonra hamurumuzu çok kolay bir yöntemle yoğurmaya başlayacağız. on dakika kadar bulguru dinlendirdim. Şimdi içerisine bir adet yumurta kırıyorum. Burada kullandığım yumurta çok küçük, small boy, S boy yani. Ee, eğer elinizdeki yumurta büyükse yumurtayı kaseye kırın, çırpın. bir iki yemek kaşığı kadar, e, bulgura ilave edip karıştırın. Daha sonra da bütün bu bulguru robotun içerisine aktarın. Ee, çok kısa bir sürede, yani bir bir buçuk dakika gibi kısa bir sürede hamurumuzu yoğuracağız. Eğer kullandığınız, e, robotun haznesi küçükse hamuru, yani bulguru ikiye bölerek de, e, robottan geçirebilirsiniz. Dakika tuttum. Toplamda bir dakika yirmi saniyede benim, e, hamurum hazır oldu. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Kullanacağımız yumurtanın büyüklüğüne lütfen dikkat edelim. Eğer yumurta büyük olursa, e, bulgurumuz çok ıslak olur, e, ve, e, toparlaması biraz zor olabilir. Şimdi sizlere hamurun kıvamını yakından da göstereceğim. Lütfen, e, hamurun kıvamına dikkat edin. Tam da bu kıvamda olması gerekiyor. Ben şimdi, e, arada elimi ıslatarak hamurdan, e, parçalar koparacağım ve toplamda on eşit parçaya böleceğim. Dilerseniz daha küçük ya da daha büyük de yapabilirsiniz. Bu arada, e, robotla hamuru yoğurmak istemezseniz elinizle de yoğurabilirsiniz. Zaten malzemelerimiz çok az olduğu için kısa bir sürede elde de yoğrulur. E, bunu da belirtmek istedim. Bu defa sizler için az ölçülü içli köfte tarifi hazırladım. Hem de herkesin evinde bulunabilecek bir bulgurla hazırladık bu tarifi. E, sizlerden ricam vermiş olduğum ölçülerin dışına çıkmadan ve püf noktalarına dikkat ederek yapın. E, çünkü çok önemli. Eğer ufacık bir detayı atlarsanız maalesef istediğiniz sonucu alamazsınız. E, şimdi hamurumuz artık hazır. on parçaya böldüm, e, ve açmaya başlayacağım. Tekrar ediyorum, lütfen hamurun kıvamına dikkat edelim. İç harcımız da iyice soğumuş. Bu kısım çok önemli. İç harcımızın mutlaka iyice soğumuş olması gerekiyor. Onu da kenara alıyorum ve artık açmaya başlıyorum. Açarken yanımda, e, hem sıvı yağ hem de su bulunduruyorum. Her ikisinden de faydalanacağım. Bir tane hamuru elime alıp yuvarlıyorum, yani silindir haline getiriyorum. Daha sonra işaret parmağımı yağla ıslatıyorum. Avucumun içerisini yağladıktan sonra, e, köftemi açmaya başlıyorum. Hamuru açarken, e, sizlere dikkat etmeniz gereken birkaç püf noktası vereceğim. Bunlardan birincisi, ilk etapta hamuru açarken, e, avucunuzu sıkın, e, iyice hamuru uzatın. Daha sonrasında parmağınızı çıkartıp su ya da yağla tekrardan ıslattıktan sonra bu defa avuç içinizi açarak açmaya devam edin.
İyice incelttikten sonra, e, içerisine iç harcınızı yerleştirip kapatabilirsiniz. İster yumurta şeklinde kapatın, isterseniz de üçgen bir şekilde kapatabilirsiniz. E, hatta yuvarlak bir şekilde de kapatabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Hangisi kolayınıza geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Ben beş tanesini yumurta şeklinde kapattım. beş tanesini de üçgen bir şekilde kapattım. Dediğim gibi hangisi kolayınıza geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi sizlere tekrardan detaylıca göstermek istiyorum. Önce hamuru silindir haline getirdim. İşaret parmağımı yağlayıp avucumun içerisini yağladım ve avucumu sıkarak hamuru büyütmeye çalışıyorum. Hamur belli bir uzunluğa geldikten sonra işaret parmağımı çıkarıp tekrar yağlıyorum ve açmaya devam ediyorum. Bu defa açarken avuç içimi serbest bırakarak açıyorum. Buradaki el hareketleri çok önemli. İyice açtıktan sonra biraz daha inceltiyorum. Baş parmak içeride, işaret ve orta parmak dışarıda, etrafında dönüp açıyorum, yani inceltiyorum ve içerisine iç harcımı yerleştirip artık kapatıyorum. Bu aşamadan sonra dilediğiniz şekilde kapatabilirsiniz. Dikkat ettiyseniz hamurda hiçbir şekilde yırtılma olmuyor, çatlama da olmaz. Özellikle az ölçülü yaptım ki bu tarif üzerinde çalışarak, e, kendinizi ustalaştırabilirsiniz. İçli köfte yaparken dikkat etmemiz gereken aslında tek bir nokta var. Önemli bir nokta hamurun kıvamı. Hamurun kıvamını ayarladıktan sonra emin olun hiçbir şekilde çatlamaz ve patlamaz. Ee, sizlere vermiş olduğum ölçülerin dışına çıkmadan yapın ama diyelim ki hamurunuz ıslak kaldı, yani yumurta fazla geldi. Böyle bir durumda ne yapacaksınız? Hamurun içerisine azar azar un ilave yaparak yoğurmaya devam edin. Normalde bu tarifimizde un kullanmıyoruz ama eğer hamurunuz ıslak kaldıysa, e, bunu toparlamak gerekir. Azar azar un ekleyin. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar un ekleyip yoğurun, kıvamına bakın. Eğer hala ıslaksa biraz daha ekleyebilirsiniz ve o şekilde hamurunuzu toparlayabilirsiniz. Bu arada kullanacağınız un miktarı da, e, üç ya da dört tatlı kaşığını geçmemeli kesinlikle. Köfteleri yaparken bir taraftan da tencerede suyumu kaynattım. Kaynamış olan suyun içerisine yarım çay kaşığı kadar tuzu ilave ettim ve şimdi de bütün köfteleri kaynar suya ekledim. E, köfteleri suya ekledikten sonra kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynamaya başladıktan sonra kronometreyi açacağız ve tam beş dakika boyunca köftelerimizi haşlayacağız.
Köfteleri ekleyip suyun kaynamasını bekledim ve şimdi beş dakika boyunca kaynatıyorum. Tabii ben hızlandırdım videoyu ama bütün aşamalarını da gösteriyorum. beş dakika haşladıktan sonra kevgir yardımıyla köftelerimizi sudan çıkartalım. Görmüş olduğunuz gibi hiçbirinde çatlama patlama yok. Bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Söylediklerimin dışına çıkmadan yapın. Emin olun muhteşem içli köfteler yaparsınız. İçli köftelerimizi haşladıktan sonra dilerseniz kızartabilirsiniz. Dilerseniz üzerine sadece tereyağı gezdirebilirsiniz. Ben hem e, yoğurtlu bir şekilde hazırladım hem de üzerlerine tereyağı gezdirerek hazırladım. E, sunumu tamamen sizin tercihinize bağlı. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz sizlerden küçük bir ricam olacak. Tariflerimi beğeniyorsanız ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Ve içli köftelerimiz hazır. Bir kısmını yoğurt ve üzerine tereyağı gezdirerek hazırladım. Bir kısmına da hiç yoğurt eklemedim. Dediğim gibi sunumu tamamen size kalmış. Gerçekten efsane oldular. Hiçbir şekilde yırtılma, dağılma olmadı ve çok kolay bir şekilde hazırladık. Toplamda bir buçuk dakika kadar robottan hamuru geçirip yoğurmuş olduk. Yapımı gerçekten çok basit. E, bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin, sonucunu benimle paylaşın. Bu arada tarifle ilgili sorularınız olursa yorumlar kısmından bana yazın. Gördüğüm anda sizlere dönüş sağlarım. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bugün sizlere az ölçülü içli köfte tarifi hazırladım. Bu arada az ölçülü tarifler istiyorsanız mutlaka yorumlarda belirtin. Haftanın bir gününü az ölçülü tariflere ayırıp sizler için hazırlar paylaşırım. İstediğiniz tarifi de yazabilirsiniz. E, o tarifleri az ölçülü olarak hazırlarım. Bu tarifimi deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.